Merhabalar, ben M M Publications Türkiye ofisinden Alperen. Bu sunumumda sizlere New Yippee ürünümüzün akıllı tahta uygulamasını anlatacağım. Girişte bize ürünün British versiyonu mu yoksa Amerikan versiyonu mu olduğu diye bir seçenek sunuluyor. Türkiye'de British versiyon kullanıldığı için British seçeneğini işaretliyoruz. Uygulamamıza bu şekilde giriş yaptıktan sonra ünitelerin numaralarını ve etkinlikleri görüyoruz. Burada karakter sekmesinden başlayalım. Karakter sekmesinde öğrencilere kitapta eşlik edecek olan üç ana karakterimizi görüyoruz. Jingle,
Hello! I'm Jingle.
Tim
I'm Tim.
ve Bob.
Hello, I'm Bob.
Kitaba başlarken karakterleri tanıtma amaçlı bu sekme kullanılabilir. Her ders başlangıcında çalabileceğiniz bir giriş şarkısı Hello Song diye bir şarkımız var. Bu şarkımızı çalalım.
Hello, hello, I'm Jingle. Hello, hello, hello. Hello, hello, I'm Jingle. Hello, hello, hello. Hello, hello, I'm Jingle. Hello, hello, hello. Hello, hello, I'm Jingle. Hello, hello, hello.
Aynı şekilde ders sonlarında da çalabileceğimiz bir Goodbye Song'umuz var.
Bye bye jingle, bye bye bye. Bye bye jingle, bye bye bye. Bye bye jingle, bye bye bye. Bye bye jingle, bye bye bye.
Evet, Goodbye Song da bu şekildeydi. Celebrations kısmına geldiğimizde ise doğum günü, yeni yıl, Anneler Günü ve Cadılar Bayramı için yapılabilecek çizim ve boyama etkinliklerini görüyoruz. Örneğin buradaki doğum günü kartının öğrenciye çizdirilip, doğum günü olan arkadaşına verilip İngilizce tabanlı bir sosyalleşme çalışması yapılabilir. Diğer kartlar da bu şekilde. Vocabulary kısmına geldiğimizde kitapta görülen bütün kelimeler burada görsel-, görselleriyle birlikte verilmekte. Örneğin burada cat kelimesine tıkladığımızda bizi bir kedi resmi karşılıyor ve altında da kelimeyi yazabileceğimiz bir boşluk var. Böyle şekilde yazabiliyoruz. Evet, ünitelere gelelim. Bütün ünitelerin işleyiş şekli aynı olduğundan benim burada göstereceğim bir üniteyle beraber bütün ünitelerin işleyiş şeklini anlayabileceksiniz. Ünite bire girelim. Burada ünite içindeki derslerin numaralandırıldığını görüyoruz. Ders bire girelim. Öğrenci kitaplığıyla birebir aynı olan bu bölümde sayfaya tıkladığınız vakit oradaki etkinliği görebilirsiniz. İlk sayfaya tıkladığımızda alt kısımda araç çubuklarını görüyoruz. Sırasıyla anlatmak gerekirse en baştaki ev şeklindeki buton ana sayfaya, ünite seçimi kısmına dönmemizi sağlıyor. Yanındaki açık kitap şeklindeki buton bir önceki bölüme dönmemizi sağlıyor. Buradan tekrar girelim. Tools butonu mevcut sayfada şekiller çizmemize, yazı yazmamıza yarıyor. Burada anlatmak gerekirse burada bir kalemimiz var. Kalemimizle istediğimiz şekli çizebiliyoruz. Bir kalem gibi düşünelim. Ee, burada kalemin ucunu kalınlaştırabiliyoruz. Bu şekilde. Burada rengini seçebiliyoruz. Ee, burada iki adet geometrik şekil, dikdörtgenimiz ve e, yuvarlağımız var. E, yuvarlağı içi dolu şekilde de yapabiliyoruz. Dikdörtgeni de keza içi dolu şekilde de yapabiliyoruz. Ee, içi boş şekilde de yapabiliyoruz bir çerçeve mantığıyla. Ve bunları şu tuşla tamamen silebiliyoruz. Buradaki not defteri butonu ise e, boş bir sayfa açıp Tools bölümündeki araçlarla bir şeyler yazıp çizmenize olanak sağlıyor. Göstermemiz gerekirse şu şekilde. Yine renkleri değiştirebiliyoruz. Kalınlığı değiştirebiliyoruz. Bunları gene kullanabiliyoruz.
Geri dönelim. Ok işaretleri, yani bunlar mevcut sayfadan bir önceki veya sonraki sayfaya geçebilmenizi sağlıyor. Buradaki kitap butonu mevcut sayfada bir kelime veya kelimeler varsa e, bunları gösterip seslendirilmesini sağlıyor. Burada örnek vermek gerekirse bu sayfada hello ve goodbye e, diye bir seslendirme varmış.
Hello. Bye.
Baloncuk simgesi normalde diyalogları göstermek amacıyla kullanılıyor. Ama New Yippee serisinde diyaloglar bir yanındaki kamera simgesine tıklayınca çıkan videomuzda altyazı olarak var. Dilerseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle göstermem gerekirse
Tim.
buradan kapatabiliyoruz.
Here. Thanks.
En sağdaki oynatma tuşu ise sayfada mevcut dinleme etkinliği varsa dinlemenize yarıyor.
Unit one. Lesson one.
Bu şekildeydi. Geri dönelim. Tekrar derse girelim. Ee, Cross-curricular ve Extra Activity kısımları ise kitaplarda bulunan etkinliklerin akıllı tahtada gösterimidir. İşleyişi ise ünite işleyişiyle birebir aynıdır. Buradan geri dönelim. Let's Remember kısımları ise her iki ünitenin sonunda işlenecek olan genel tekrarlar. Öğrenciye görsel ve işitsel anlatımlarla konunun pekiştirilmesi amaçlanıyor. Burada bir örnek verelim.
Let's remember one and two.
Listen, repeat, and point to the correct picture.
Evet, burada da anlatıldığı gibi e, orada söylenen kelimenin ne anlama geldiğini burada işaretleyebiliyoruz. Mesela çocuk bye diye bir şey söyledi, yüksek söylerse eğer buradan biz daire içine bye kelimesini, e, silgiyi, e, renkleri herhangi bir şekilde söylediği vakit biz bunları burada daire içine alıp öğrencilere gösterebiliyoruz. Evet, New Yippee kitaplarının akıllı tahta kullanımı genel olarak bu şekildedir. Benim bu anlattığım New Yippee Red serisine ait ama sizde Green veya Blue serisine ait ürün varsa işleyiş olarak hiçbir farkın olmadığını bilmenizi isterim. M M Publications olarak sağlıklı ve mutlu bir eğitim öğretim yılı dileriz. Hoşça kalın.